Hayırdır inşallah. Çay da demlenmiş. Hmm. Sabah şerifler hayır olsun çocuğum.
Günaydın Muzaffer amca, sağ olun.
Vakitlice kalkmışsın.
Ben hep erken kalkarım.
Güzel, güzel. İyice gözüme girdin.
E zaten her sabah dersim oluyor.
İşte erkeği erkek yapan disiplindir. Hep böyle.
Buyurun sofraya.
Ee, Barış'ı da uyandır. Ama biliyorum senin de canın sıkkın. Öyle fazla uğraşma. Çek yorganı üstünden kalksın spa.
Tamam olur.
Hadi bakalım. Hmm. Kalsın bu çocuk.
Yakın. Gezegeni yakını yetmiyorsa evreni ateşe verin.
Sus, sus daha uyuyor.
Bu manşet uykuyu öldürdü. Çabuk kaldır.
Vallahi kaldırmam. Sıkıyorsa kendini kaldır.
Manşete bak manşete. Bak Renk Duygun evleniyor. Her yerde manşet olduk ya, son dakikayız. Ah, sürpriz evlilik kararı. Kız istemede canlı yayın. Renk Duygun evleniyor.
Madem evleniyor ben gidip kaldırayım o zaman.
Evleniyor. Türkiye koca starı evleniyor sanıyor.
Barış. Hmm. Barış. Hmm. Hadi kalk hadi, sabah oldu.
Of dede ya.
Ya oğlum göstereceğim şimdi sana dedeyi. Zaten canım burnumda. Hadi oğlum ya.
Oğlum birdiniz iki oldunuz ha.
Cıvıma hadi.
Sen fazla takılıyorsun dedemle.
Ne yapayım? Hadi.
Renk, kalk kuzum, Sibel geldi, acil durum.
Ay ne oluyor yine ya?
Zibidi olanla esas kız evleniyor.
Ne?
Ah Sibel, ah Sibel, ah Sibel.
Tamam sakin ol.
Ya bırak.
Bak sakin ol kuzum.
Günaydın.
Günaydın. Yüzünü.
Yıkadım. Albayım.
Yiğit evladım sen de otursana. Bak tabak bile almamışsın. Al bir tabak hadi.
Afiyet olsun Muzaffer amca. Benim çıkmam lazım. Sofrayı sizin için hazırladım.
<laughs> Niye zahmet ettin evladım?
Yok canım ne zahmeti. Ya hiç olmazsa evde bir işe yarayayım değil mi?
<laughs> Sen hala oralarda mısın evladım?
Yani işte ne yapayım Muzaffer amca? Afiyet olsun.
Hadi güle güle.
Allah zihin açıklığı versin evladım.
Sağ olun.
Bu Yiğit temiz çocuk belli.
Herkes sizin gibi bir anda anlayamıyor albayım. Yani Neriman Hanım malum.
Aynı şey değil.
Ama bu sefer çok zor kayaya çarptı.
Bak Barış, dalgalar kayayı döve döve ufalar. Bu zaman alır tabii ama neticede su kalır, taş çatlar.
İnşallah o zamana kadar bizimkinin sabır taşı çatlamaz.
Sabır taşı öyle erken çatlarsa bu evlilik yürümez. Oğlum, bak Neriman Hanım karakterli bir şahsiyet. Yiğit de onun damadı olmaya layık olduğunu gösterecektir.
İşte o bizimkini zorlayacak.
Yiğit'e zor gelen <laughs> kaynanasının gözüne girmek değil, sevdiğinden uzak kalmak.
Barış Bey bir açıklama yapacak mısınız? Barış Bey, Barış Bey bir
Bu ne böyle gün aşırı gürültü gürültü, ne oldu bu mahalleye?
Tamam albayım, halledeceğim.
Dur sen, dur sen.
Barış Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Ben Barış değilim, benim adım Muzaffer. Emekli Kor General Muzaffer.
Albayım. Albayım. Albayım ben halledeceğim, tamam mı? Sakin.
Barış Bey açıklama yapacak mısınız?
Barış Bey milli damat oldunuz.
Barış Bey nişanda yapacak mısınız?
Nikah tarihiniz belli oldu mu? Renk Hanım'ın ailesinin sizi istemediği konuşuluyor.
Arkadaşlar çekilir misiniz?
Barış Bey bir fotoğraf Barış Bey, Barış Bey. Barış Bey bir fotoğraf çekebilir miyim?
Manşet manşet her yerdeyiz ya. Her yerdeyiz. Her yerde manşet olmuşuz ya.
Söyleneceğini halletseydin Sibel.
Halledemedim işte Renk. Nereden baksan son dakika haberi bu. Eski fotoğrafları da kullanmışlar zaten. Hangi birini yalanlayayım ben?
Ah Muzaffer amca ya. Bir şaka nasıl bu hale gelir?
İşte o senin Muzaffer amcam tam şaka yaptı.
Muzaffer amcam mı dedi sana Sibel isteme törenini çek diye? Niye adamı suçluyorsun?
Ben nereden bileyim adamın torunundan manyak olduğunu? Ayrıca senin o Muzaffer amcan bence bilerek yaptı. Gördü benim yayını yaptığımı.
Saçmalama Sibel.
O eski toprak. O sizi evlendirmeden ölmez.
Ya sen bir de kendi suçunu başkasına atıyorsun ya. Sen menajersin. Menajer ama bana zarar veriyorsun.
Ben mi sana zarar veriyorum?
Evet, sen bana zarar veriyorsun. Sen benim menajerimsin. Senin görevin benim yüklerimi almak, üstüme yük koymak değil.
Ha ben işimi yapamıyorum yani.
Evet yapamıyorsun. Bu durumun suçlusu sensin.
O adam eğer hayatımızda olmasaydı...
Ya bırak Sibel bırak. Ben şimdi bunu Barış'a nasıl açıklayacağım sen bana onu söyle. Adam benim yüzümden peşinde kameralarla dolaşacak belki ya.
Ay onu da mı ben düşüneceğim Renk?
Sen düşüneceksin çünkü bu yayını sen yaptın Sibel.
Peki tamam, ben onun da menajeri olayım. Sibel nasıl olsa her şeyi halleder, her şeyi temizler. Sen beni ne sanıyorsun Renk? Ben süper kahraman falan mıyım?
Ben sana süper kahraman ol demiyorum Sibel. Adam gibi menajerlik yap diyorum. İşini yap diyorum. Anladın mı?
Sözlerine dikkat et Renk.
Sen bu işi çöz. Ha bir de bana emir cümlesi kullanma.